Boşnaklara yönelik soykırım suçu nedenleri ve sonuçları üzerine gerçekleştirdiği sunumu adına çok teşekkür ediyoruz. Yine Birleşmiş Milletler Koruma Bölgesi olan Srebrenitsa'da Boşnaklara yönelik soykırım suçu, uluslararası düzenin yenilgisi konu başlığıyla Doktor Ahmed Omeroviç hocamıza sözü iletmek istiyorum.
Poštovani auditoriume, sve vas srdačno pozdravljam i veliko mi je zadovoljstvo što danas imam priliku biti sa vama. Tešekur.
Sayın Hazirun, hepinizi en içten selamlarımla selamlıyorum ve aranızda bugün bulunma imkanını bulduğum için duyduğum memnuniyeti sizinle beraber paylaşmak istiyorum.
Ja ću evo nastojati da kažem tri ključne tačke vezane za međunarodni poredak u periodu rata u Bosni i Hercegovini.
Bosna Hersek Savaşı sırasında uluslararası düzen ile ilgili üç anahtar konuyu sizinle paylaşmaya çalışacağım.
A onda ću pokušati da napravim jedan kontekst kako bi sve to povezao.
Ve bütün hepsini bağlamak için bir kontekst, bir bağlam kurmaya çalışacağım.
Prvo, trebamo znati da je rat u Bosni i Hercegovini počeo nakon pada Berlinskog zida.
Özellikle Bosna Hersek'teki savaşın Berlin Duvarı'nın yıkımından hemen sonra başladığını bilmemiz gerekiyor.
Nakon Berlinskog zida počeo je novi val demokratizacije u svijetu.
Berlin Duvarı'ndan sonra dünyada demokratikleşme dalgası yeni oluşmaya başladı.
A zajedno s tim idu ljudska prava i slobode.
Bununla beraber ise insan hakları ve özgürlükler geldi.
Terminologijom teorija međunarodnih, liberalnih teorija međunarodnih odnosa, terminologijom liberalnih teorija međunarodnih odnosa kazano,
Uluslararası ilişkilerinin özgürlük teorisiyle söylendiği gibi, hocamızın konuşmasını buradan bulabilir mi şey? Ha, tamam. O yüzden kaybettim.
ja hoću ponoviti?
Dobro. Nastavite uvaženi profesor.
Postale su, nekoliko stvari postaju ključne. To su institucije i međunarodne organizacije.
Birkaç anahtar kurum oluştu. Bunlar kurumlar ve uluslararası kuruluşlardı.
UN širi svoje agencije,
Birleşmiş Milletler kendi temsilciliklerini ve ofislerini genişletiyor.
Konferencija o evropskoj saradnji i sigurnosti postaje organizacija za evropsku saradnju i sigurnost.
Avrupa Birliği ve Güvenliği Organizasyonu aynı zamanda güvenlik merkezi haline gelmiştir.
To je ono što danas nazivamo OSCE.
Bugün buna OSCE diyoruz.
Moramo naglasiti i da je Evropska zajednica u 1993. postala Evropska unija,
93 yılında Avrupa Topluluğu'nun Avrupa Birliği haline geldiğini de burada vurgulayalım.
jer je sporazum iz Maastrichta stupio na snagu 1993. godine.
Çünkü Maastricht Sözleşmesi 93 yılına yürürlüğe girdi.
I moram naglasiti da je u ovom periodu bio globalni mir.
Ve bu dönemin aslında global bir barış olduğunu da vurgulamak zorundayım.
Nekoliko manjih konflikata je bilo u svijetu.
Dünyada birkaç küçük olay dışında çok büyük bir kargaşa olmamıştır.
Druga tačka koju je važno da naglasimo je da definišemo nekoliko pojmova.
Ve ikinci bir noktada burada bazı tanımlamaları yapmak istiyorum.
Prvi je ratni zločin.
Burada savaş suçunu vurgulamak istiyorum.
Ratni zločin može počiniti vojnik kada njegova vojska okupira određenu teritoriju.
Savaş suçu bir bölgenin askerler tarafında geçirilmesiyle askerler tarafından işlenebilir.
Za taj ratni zločin je odgovoran taj vojnik i njegov nadređeni ako ga ne kazni.
Ve bu savaş suçundan dolayı sorumluluk o askere ve onu cezalandırmasa onun üstüne ait olmaktadır.
A druga veoma važna stvar je zločin protiv čovječnosti.
Ve ikinci önemli husus ise insanlığa karşı işlenen suçtur.
Zločin protiv čovječnosti mora postojati namjera i mora biti organiziran.
İnsanlığa işlenen suç için hem niyet hem de organize bir şekilde işlenmiş olması gerekmektedir.
Odnosno, u presudama Haškog tribunala
Lahey'de alınan, verilen hükümlerde
uvijek se tražila organizirana kampanja protiv civilnog stanovništva.
sivil topluma karşı suç işlenirken bunun organize bir şekilde olması gerektiği ifade ediliyor.
I treći pojam je genocid koji uključuje posebnu namjeru.
Ve üçüncü bir ifade ise özel bir niyeti kapsayan soykırım kelimesidir.
I najvažnija stvar koju danas želim reći, to je treća,
Ve bugün ifade etmek istediğim en önemli şey üçüncü olarak
U rezoluciji 713 Vijeća sigurnosti Ujedinjenih nacija
Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi'nin rezolüsyonunda da ifade edildiği gibi
području bivše Jugoslavije uveden embargo na oružje.
eski Yugoslavya topraklarında silah ambargosu uygulanıyordu.
Taj embargo je pogađao samo Bosnu i Hercegovinu i armiju Republike Bosne i Hercegovine.
Bu ambargo ise sadece Bosna Hersek ve Bosna Hersek ordusuna uygulanıyordu.
Odnosno, UN je zabranio samo da Bošnjaci mogu kupiti oružje za odbranu.
Daha doğrusu Birleşmiş Milletler sadece Boşnakların savunma için silah alımını yasaklamıştı.
Srbija je imala naoružanje bivše JNA koja je bila četvrta vojna sila u Evropi.
Bu Sırpların zaten hali hazırında dünyada dördüncü güç olan Yugoslavya Milli Ordusu'nun silahlarını elinde bulunduruyordu.
Hrvatska ima veliku obalu, to znate,
Hırvatistan'ın büyük bir kıyısı var bildiğiniz gibi.
a Bosni i Hercegovini je oduzeto pravo zagarantovano UN-ovom poveljom na samoodbranu.
Ve Bosna Hersek Birleşmiş Milletler'in teminat altına aldığı savunma hakkı elinden alınmış oldu.
I sad da napravimo jednu poveznicu. Znači, imamo embargo na uvoz oružja.
Burada bir bağlam kuralım. Silah ambargosu uygulanıyor bir taraftan.
92. na početku rata srpske snage, jednu stvar moramo znati. Rat u Bosni i Hercegovini je planiran u Beogradu i provodio ga je režim Slobodana Miloševića.
Şunu da bilmeliyiz. Bosna Hersek Savaşı Belgrad'da planlanmıştı ve Slobodan Milošević tarafından yönetiliyordu. 92 yılında ise savaşın başında
A ovi u Bosni i Hercegovini su bili samo supstituti ili ono što se danas kaže proksi režima iz Beograda.
onlar bunu planlarken Bosna Hersek'teki Sırplar da bunun uygulayıcısıydı.
Srpske snage su provodile masovno zločine protiv čovječnosti.
Sırp güçleri çok büyük çaplı insanlığa karşı katliam uyguluyordu.
Organizirano su napadali gradove i sela i ubijali civile nenaoružane koji nisu imali oružje da se brani.
Şehirleri ve köyleri ve sivilleri organize bir şekilde onlara saldırılar gerçekleştiriyorlardı. Bu insanların ise kendi ellerinde savunmak için herhangi bir silahı yoktu.
To se dešavalo u Foči, Višegradu, Vlasenici, Bratuncu, Zvorniku, Bijeljini, dešavalo se u Prijedoru, dešavalo se u Brčkom.
Burada sayılan birçok şehirde, hocamızın saydığı şehirlerde hep aynı durum cereyan etti.
Nakon toga međunarodna zajednica, koja je sve ove institucije koje smo nabrojali, nisu reagovale.
Bunun üzerine uluslararası toplum veya burada saydığımız kuruluşların hiçbirinden ses çıkmadı, herhangi bir tepki olmadı.
Rukovodstvo Bosne i Hercegovine na čelu sa predsjednikom Alijom Izetbegovićem
Bosna Hersek yönetimi başında liderimiz Ali İzzetbegoviç ile birlikte
kazalo je: nama ne treba vaša pomoć ako nećete.
bize sizin yardımınızı eğer sunmak istemiyorsanız gerekmiyor demişti.
Samo nam dozvolite da možemo nabaviti oružje za odbranu od prijateljskih zemalja.
Sadece dost ülkelerimizden kendimizi savunmamız için silah temin etmemize izin verin demişlerdi.
To se nije dogodilo.
Ve bu meydana gelmedi.
I počinjen je genocid.
Ve soykırım oldu.
I molim vas, zapamtite jednu veoma važnu stvar. Ideologija koja je počinila genocid još je živa.
Ve şunu da çok iyi bilmenizi istiyorum. Soykırımı gerçekleştiren ideoloji hala ayakta durmakta.
A embargo na oružje faktički još uvijek postoji.
Ve silah ambargosu aslında hala devam etmektedir.
Bosna i Hercegovina je jedina zemlja u Evropi koja danas ne može kupiti oružje.
Ve şu anda Bosna Hersek silah alamayan Avrupa'daki tek ülkedir. Silah
Formalno može,
resmi olarak alabiliyor.
ali mora dobiti saglasnost onih koji su počinili genocid.
Ama soykırımı gerçekleştiren insanlardan, taraflardan onay alması gerekiyor.
Pa možete zamisliti hoće li se to realizirati.
Ve bunun gerçekleşip gerçekleşmeyeceği gözlerinizin önündedir.
Veoma važno je da vi i naši prijatelji u Turskoj
Türkiye'deki dostlarımızın
znate u kakvoj smo mi situaciji
bizim durumumuzu bilmesi oldukça önem arz etmektedir.
i šta se ponovo može desiti.
Ve tekrar nelerin olabileceğini bilmeniz çok önem arz etmektedir.
Zato je važno da o ovom pričamo
O yüzden bunları burada konuşmamız önemli.
i zato je važno sve ovo što ste danas organizirali na Univerzitetu društvenih nauka u Ankari.
Ve bugün burada bu güzel üniversitede gerçekleştirdiğiniz bu konferans ve bu toplantı bu açıdan çok büyük önem arz etmektedir.
Molim vas, nemojte zaboraviti ovu posljednju poruku.
Özellikle bu son mesajımı unutmamanızı rica ediyorum.